Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza ODINE Solutions Teknoloji e, firmasının halka arz analiziyle çıkıyoruz karşınıza. S P K bu hafta bir adet halka arz onay verdi. E, bu da ODINE. E, gelin hep birlikte bu şirketi inceleyelim. Ekranda bir S P K uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Arkadaşlar Odine'nin Odine'nin satış fiyatı otuz lira olarak belirlenmiş. Lot sayısı kırk dört milyon iki yüz bin adet. Arz büyüklüğü de bir milyar üç yüz yirmi altı milyon. Orta büyüklükte diyelim. Dağıtım yöntemi bireysel eşit olacak. İki tane konsorsiyum lideri var. T S K B ve Yatırım Finansman. İşlem kodu ODINE olacak. Talep toplamı üç gün sürecek. on üç, on dört, on beş Mart tarihlerinde. Halka açıklık oranı yüksek arkadaşlar. yüzde kırk. Yani, e, sıfırdan halka arz olan bir şirket direkt yüzde kırk ile halka arz olmasını çok anlamlandıramadık. Ee, aslında bu çok uygun değil arkadaşlar. T bir T iki kullanılamıyor. Katılım endeksi kriterlerini karşılamıyor arkadaşlar. Ee, hassasiyeti olanları duyuralım. Es geçmesinler. Halka arza katılabileceğiniz kurumlar listesi de ekranınıza geliyor. Arkadaşlar ben herkesi gördüm. Ak Yatırım hariç. Ee, T E P dahil var. Yapı Kredi var. T E P var. İş var. Ee, Ak Yatırım'ı göremedim ama mutlaka kendi e, firmanızı buradan kontrol ediniz. Halka arz ilanına baktığımızda yirmi iki milyon yüz bin adetlik kısmın normal standart bedelli sermaye artırımıyla şirkete, yirmi iki milyon yüz bin e, kalan kısmında mevcut pay satışı olarak ortaklara gittiğini görüyorum ki burayı kırmızıyla çizdim. Çok fazla. yüzde ellisini ortaklar e, alıyorlar ve çıkıyorlar. E, çok uygun değil arkadaşlar. Normalde bu tarz teknoloji şirketi niye halka arz olur? İşte halka arz geliriyle daha e, büyümek için, daha hızlı adımlar atabilmek için işte kendini bebek şirketi olarak öngörür. E, veya borcu vardır kapatır vesaire. Burada çok aşırı borç durumu da yok ama mevcut pay satışını çok anlamlandıramadık. E, çok da ben uygun görmedim ki direkt bu işe e, gönül koymuş e, ortaklardan diyelim bu satış var. Yani olmamış. Halka arz tahsilat oranına bakalım. Burada yüzde altmışlık kısmının yurt içi bireysel yatırımcılara, yüzde otuz beşlik kısmının yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde beşlik kısmının yurt dışı kurumsal yatırımcılara dağıtımı öngörülmüş. E burada da çok büyük sıkıntı görmedim. Yurt dışı kurumsal yatırımcı artabilir miydi? Artabilirdi ama ya şu şekilde bir şey zaten yurt dışı kurumsal yatırımcının aşırı ilgi vermesini beklemek de biraz hatalı olur diye düşünüyorum. Şimdi biz bireysel yatırımcılara dağıtılan kısmına odaklandığımızda böyle bir tablo çıkıyor arkadaşlar karşınıza.
Adında teknoloji olduğu zaman e, katılım sayısı bir tık artıyor. Ama siz garanti olsun diye e, on lot giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. iki buçuk milyona göre on lot giriş yaparsanız e, yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şirket hakkında kısmına gelelim. Şirket iki bin yılında kurulmuş olup bilgi teknoloji sektörü ve web sektörünün alt bileşenleri olan yazılım, hizmet ve donanım alanlarında faaliyet gösteriyormuş. Yine e, yıl sonu itibariyle iki bin yirmi üç yıl sonu itibariyle çalışan sayısı doksan altı. E, yine şirketin Türkiye'deki bünyesinde yetmiş yedi çalışanı var. Ulusalda da arkadaşlar e, çalışan kişiler var. Farklı ülkelere görevlendirilmiş, satış için görevlendirilmiş kişiler var. Yine iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında Deloitte'nin tarafından Türkiye'nin en hızlı büyüyen elli şirket arasında seçilmiş. E, iki bin yirmi bir yılında da en iyi yönetilen şirket arasında ödüllendirilmiş. Güzel. Yine Berlin'deki C C Global Awards tarafından bulut teknolojisi inovasyon ödülüne layık görülmüş. Şimdi e, hikaye burada zaten. E, şirketin e, sunmuş olduğu bulut teknolojisiyle ilgili e, yatırımları gerçekten güzel yerlere gelmiş. Hatta Turkcell tarafından şu anda kullanılıyor. Zaten en büyük yatırımları da burası Turkcell. Ee, yine İTÜ e, Arı Teknokent'inde Ar-Ge faaliyetleri yürütülüyor. Arkadaşlar bakın şurada Ar-Ge faaliyetleri burada yürütülüyor. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakın Çek Cumhuriyeti ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde iki tane bağlı ortaklıkla birlikte ODINE Şirketler Grubu olarak faaliyetlerine devam ediliyormuş. Gayet güzel. Yine müşteri portföyü ağırlıklı olarak telekom-, telekomünikasyon sektöründe faaliyet gösteren firmalardan oluşuyor. Ee, dediğim gibi başta Turkcell olmak üzere telekomünikasyon şirketlerine, e, çalışıyorlar. Burada sıkıntı olabilecek konu şu. Bakın şurada sunduğu çözümler iki tane. Telekomünikasyon ses şebekesi çözümleri ki bu, e, faaliyetlerin yaklaşık yüzde beş ila onu arasında telekomünikasyon veri şebekesi çözümleri. Burası yüzde doksan oranında arkadaşlar, e, faaliyetlerine para kazandığı alanlar. E, tek bir nokta olması sıkıntı. Yani mesela teknoloji, teknoloji şirketisinizdir. E, farklı farklı noktalara farklı farklı çözümlerle çıkıyorsunuzdur. Örnek verelim, logo yazılım. Ya herkese hitap ediyor. Bütün yazılımla alakalı kısımlara hitap ediyor. Ama burada bu şirketin handikapı şu. Tek bir noktaya, yani tek bir müşteri, e, po-, potansiyeli. Herkese satış yapamaz. Yani sallıyorum ko-, şu an Koç grubuyla değil de ya da Sabancı grubuyla değil de ama telekomünikasyon şirketleriyle anlaşabilirsiniz sadece gibi bir durumu var. E, veya son kullanıcıya hitap etmiyor. E, o olumlu kısmı aslında. Son kullanıcıya hitap etmesi bence olumlu. Ancak buradaki, e, işleyişinin tek bir nokta olması sıkıntı. Artı olan ne?
Hitap ettiği konunun önümüzdeki gelecekte e, çok ciddi yer alıyor olması. Yani yıldan yıla artan bir e, yüksek bir artış hızının olması. E, bulut teknolojileri toplamda Türk dünyada yedi yüz milyar dolara kadar yükselen bir e, ivmesi var bu işin. Telekom, telekomünikasyon veri şebekesi de beş G ile beraber, bakın aşağıya yazdım. Şurada e, paylaştım sizlerle. beş G servisleri, akıllı teknolojiler ve uç ağ uygulamaları servis merkezli modeller ile hayata geçirilmesi önemli rol almaktadır. Yine şirketlerin sanallaşma platformlarının sanal makinelerden mikro servislere dönüştürülmesine kapsamında danışmanlık sağlayarak bu süreçlerin uçtan uca sorunsuz şekilde tanımlamasını sağlıyor. Şimdi aslında arkadaşlar bütün e, analiz şu paragraf. Yani neymiş? beş G teknolojisiyle beraber e, artan ivme içerisinde e, ODINE ciddi yer alıyor. E, bu konunun tam kalbinde diyebiliriz. E, sadece konumuz şu. Şimdi biz beş G'ye yarın geçmiyoruz. Dolayısıyla bu şirkette şimdi hemen bu hafta halka arz olacağı için böyle şirketten korkunç bir ani yükseliş beklemeyin. Ancak yıl sonuna doğru yükseliş bekleyin. Şimdi beş G teknolojisinin adımlarıyla beraber e, piyasaya çıkmasıyla beraber ODINE de buradaki gelirlerini arttıracaktır arkadaşlar. Çok detaya inmiyorum. Böyle genel size yorumluyorum e, konuyu anlayın diye. Bilançosuna bakalım. Bilançosunda da gördüğünüz gibi bakın işte dönem varlıklarda ciddi bir artış. E, toplam yükümlülüklerde dönem varlıklardan daha az bir artış. Öyle söyleyeyim. E, şuraya gelelim. Esas faaliyet karını görüyorsunuz. kırk dokuz milyon, yüz yedi milyon, iki yüz otuz üç milyona gelmiş. Süper. Net dönem karda gördüğünüz gibi iki yüz elli milyon seviyesinde elli beşten iki yüz ellilere gelmiş. Bu da çok iyi. Şirketin ee, kar noktasında bir sorunu yok. Hatta kar marjları da çok yüksek. E, yüzde kırklarda son şeyde dönemde yüzde otuz iki ama öncesinde yüzde kırk beş, yüzde kırk dört, yüzde kırk iki gibi geliyor. E, yüzde otuz iki de bence harika bir oran diye düşünüyorum. Satışların nereden geldiğine bakalım. Gördüğünüz gibi bakın yurt içi satışlar e, iki bin yirmi üçe bakalım. yedi yüz milyonluk kısmı yurt içinde, e, seksen beş milyonluk kısmı yurt dışında. Yani burada ana pazar, e, arkadaşlar yurt içinde. Ancak yurt dışında da dediğim gibi, e, çeşitli görevlendirmeler var. E, özellikle Amerika, Amerika'da ve İngiltere'de, e, görevlendirmeler var satışla alakalı. Buradan da gelecek kap haberlerini bekleyeceğiz.
Diğer kısmına bakalım. Net finansal e, borç gördüğünüz gibi e, öz kaynak oranı yüzde otuz iki nokta seksen sekiz. Bence makul. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor. İşletme sermayesi de gördüğünüz gibi on iki aylık yükümlülüklerini e, karşılamaya yetecek e, şekilde üç yüz yetmiş bir milyon. Bu da gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok bu tarafta. Fon kullanım alanına bakalım. Gördüğünüz gibi bakın yurt dışı yatırımları yüzde elli iki buçuk, yüzde altmış iki buçuk. Yani şirket yurt dışına odaklanıyor, odaklanacak bundan sonra. İşletme sermayesi için yüzde otuz kırk, yeni ürün ve çözümlerin finansmanı için de yüzde beş ila on arası uygun görülmüş. Bu da güzel. Çok iyi arkadaşlar. Zaten yurt içinde satış konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyor şirket. Yurt dışı yatırımlarını arttırdığı sürece e, döviz pozisyonları e, iyi idare edilecektir. Doların da arttığını görürseniz ki maliyetlerin de düşük olduğunu biliyoruz biz bu konuda. E, çalışan sayısı az. Evet, onlara yüksek maaşlar veriyorsunuz ama az çalışan sayısı ve çalışanlara şöyle bir baktım. E, hepsi uzun süredir şirkette çalışan kişiler. Dolayısıyla şirket artık kendi şirketleri gibi e, çalışıyorlar. Oradan da ben e, pozitif etkileneceklerini değerlendiriyorum. Taahhütler kısmına bakalım. Yine şirket arkadaşlar bir yıl süreyle şirket sermayesine sahip oldukları payları halka arz fiyatının altında fiyattan borsada satmayacaklarını beyan etmişler. Yine e, şirket sermayesine sahip oldukları payları ortaklar izahname onay tarihinden itibaren yüz seksen gün boyunca borsa veya borsa dışında satmayacaklarını, başkalarına virmanlamayacaklarını beyan etmişler. Yine şirket paylarının e, borsada işlem görmeye başlaması itibaren bir yıl süreyle şirket sermayesine sahip oldukları payları halka arz fiyatına bağımsız olmak üzere hiçbir şekilde borsada satmayacaklarını beyan etmişler. Halka arz gelirinin, gelirinin yüzde yirmisi ile e, fiyat istikrarı on beş gün süreyle planlanıyor arkadaşlar. E, böyle de bir durum var. Sonuç kısmına gelelim. Sonuç kısmında şirket on üç F K ile halka arz alıyor. Aslında makul. E, iki nokta elli iki P D D ile e, halka arz oluyor. Bu da diğer e, yazılım şirketlerine baktığımızda değerlerin makul olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İndirgenmiş nakit akımları analize göre yüzde elli, piyasa çarpanlarına göre yüzde elli. Piyasa çarpanları yurt dışı benzerleri de alınmış. Ortak bir e, çarpan alınmış. Burada herhangi bir sıkıntı yok ve yaklaşık yüzde yirmi beş nokta seksenlik bir halka arz iskontosu uygulanmış. Şimdi arkadaşlar, birincisi adında teknoloji geçen hisse senetleri biliyorsunuz çok fazla talep görüyor şu anda. E, bu şirkette öyle çakma teknoloji değil, tamamen aslında teknoloji dibine kadar kullanan bir e, teknoloji şirketi diyelim. E, sadece e, Negatif konusu şu, tek bir noktaya çalışması. Pozitif noktasını çalıştığı konunun önümüzdeki gelecekte çok ön planda olması. Ayrıca çok yakın zamanda beş G ile tanışacağız. beş G ile tanıştığımızda şirket farklı bir noktaya evrilecek. Daha fazla gelir elde edecek. Ayrıca halka arzdan gelen gelirin aslan payının yurt dışına verilmesi de çok büyük bir avantaj. Oradan anladığım kadarıyla ne geleceğini biliyorlar. Nasıl bir para kazanacaklarını biliyorlar diye düşünüyorum. Negatif olanlardan bir tanesi de şu. E, ortak satışı. Başta söylemiştim. Ortak satışını çok anlamlandıramadık. Madem bu kadar e, süper teknoloji harika, yurt dışına yatırımlarımız var. Biz böyle çok güzel yorumluyoruz. Ortaklar niye satıyor? İşte bunu da e, açıklamak çok mümkün değil arkadaşlar. E, ancak bu tarz olayların yani en son Big Chef'te falan olmuştu. Ortak kendi payını tamamen satıp satıp çıkmıştı. Ancak şirketin ilerlediğini gördük. Ee, burada da ben beş G teknolojilerinin yaklaştığını, e, Türkiye'de kullanımının yaklaştığını gördükçe e, bu tarz şirketlere çok daha pozitif bakıyorum. O yüzden oldukça pozitifim arkadaşlar. E, herhangi bir sıkıntı yok. E, katılacağım halka arza. Murat Hocam da zaten değerlendirmesini yapacaktır etraflıca. Benim değerlendirmemi izliyor. Kendi analizlerini yapıyor. Murat Hoca en son e, üç yıldız, beş yıldız, dört yıldız bunları e, beraber oturup e, karar veriyoruz. E, son değerlendirmeyi kendisi yapıyor. Bunları da size Instagram'da paylaşacak arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Ee, Instagram'da takip edin. Orada derinlik analizlerimiz var. Ee, Twitter'da da yine aynı şekilde bunları an be an paylaşıyoruz. Derecelendirmeyi de paylaşacağız. Ee, bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.
Audio Jungle.